Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Pizza Ready oynuyoruz. Yani arkadaşlar Pizza Ready. Bu benim tabletimde olan bir oyun arkadaşlar. Gerçekten bayağı sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Böyle işte çalışıyoruz arkadaşlar. Bir table diyor. Mağaza diyor. Bir dakika bir. No seat. Seat ne lan? He. Hemen şuradan çöpe atalım. Arkadaşlar. Hiç şeyim yok arkadaşlar şu anda. Bir çalışan olsa şu anda baya ihtiyacıma yarar arkadaşlar. Hemen şöyle. Buyur efendim. Pizzasını alan girsin gitsin. Pizzası, pizzasını alan gitsin arkadaşlar. Ve artık ne olduk? Tamam ya. Ee, tıklıyorum hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar müsaadenizle. Lan acaba oyundan bir şey mi yapacağız? Tövbe tövbe. Bir daha oğlum video mahvoldu lan. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. İnsanlık hali, insanlık hali. Deer Simulator oynuyordum arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Allah'ım ne olursun, ne olursun bak. Ne olursun bana çalışan ver Allah'ım. Hiç param yok oğlum, eve ekmek götüremiyorum da. Evet, şimdi bunun iki saat yüklenmesini bekleyeceğiz. O da arkadaşlar Kadir, e, özür dilerim yani, yani çaldıysam özür dilerim. Çünkü ben senden önce başladığım için oyuna, ama tabletimde başladım. Telefonda değil. Yani. Ama telefonda da hemen öyle yok. Dükkanı alma öyle hiç uğraşamazdım video dışında. Yaptım onları. Video dışı onları yaptım. Sonra hemen kayda alayım dedim. Aha, bizimki iki saat bekleyecek arkadaşlar. Acaba çıkacağım mı? Şaka yaptım oğlum. Ah, sonunda geldik.
Oyun bug'a girdi. Ha, claim gelmiş. Buraya yüz lira lazım. Ana adamlar gitmiş la. Dermişim. Benim şomazım niye böyle ya? Oyun kasıyor kasıyor. Acaba video çektiğim için mi kasıyor? Hmm, video çekmek istemiyorum. Abi bize şu anda acil bir iş adamı lazım. Acil adam lazım. Lan tamam geliyorum. Zıkkımın kök. Zıkkım. Ha zıkkım. Kazanmaya çalış. Siz kendi kendinize alamıyor musunuz mu la pizzanızı? Kendi kendinize alamıyor musunuz mu la pizzanızı? Ya, beyefendi ben pizzamı alıp gidiyorum diyemiyor musunuz? Pardon biraz agresifim de arkadaşlar. Ne diyorum ben ya? Hemen inşallah video erkenden bitmez arkadaşlar. Çünkü son Block Crazy videosunda da oldu. Zaten arkadaşlar Block Crazy diye bir şey olmuş. Güncelleme var. Oğlum Block Crazy'ye si silah gelmiş lan. Silah gelmiş. Silah silah. Silah silah gelmiş Block Crazy'ye. Ya yok ha. Yok. Level üç de olmayak yani. Ona. Hadi ne olursunuz şunu aldığımda param yetsin. Harbiden yetti la. yedi kaldı. Senin adın bundan sonra ah senin adın bundan sonra Bekir lan. Hadi Bekir çalış abi. Hadi Bekir çalış. Tamam abi çalışıyorum. Evet. Ha, Bekir, Bekir şu anda kas, kasayla ilgileniyor. Koşuşa bak. Koşu bile iğrenç bunun. Ben de iyice tıkıyorum Bekir'i. Tıkıyorum. Lan zıkkımın kökü daha. Zıkkımlanacak paramız yok da. Yiyorsunuz mu la? Hayvan herifler. Ya ben niye böyle davranıyorum adamlara? Ee, oğlum beş kat pizza yiyorlar adamlar. Vallahi ben annemle gittiğimizde orta boy bir tane pizza yiyorduk. Annemle gittiğimizde. Fakirdik o yüzden. Hı. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Uy, kıymetliye bak. Oğlum müşterilere bıraktı, çöpe gitti. Oğlum Bekir lan gel. Bekir gel oğlum, ben paraları topluyorum. Geldim abi ya. Dur bari pizzaları da alayım. Bak ya. Derdi başı pizza bunda. Tabii. Bizim gibi milletçi adam. Ya milletçi diyorum ben lan. Biraz daha hızlı olsun artık. Hızlı olsun derken. Ha, bir dakika lan. Bize bir tane daha adam lazım.
Bir dakika lan, bütün çöpleri biriktirirsem ne olur? Çöp adam olursun. Aa, he, çok komik Bekir'cim. Bizim Bekir salak çıktı. Ayıp oluyor abi ya. O şimdi hayvan gibi kasabiliyorsun. Tamam. Beko. Beko değil abi benim adım. Bekir Bekir. Her, her ne zıkkımsa. Lan uyuyor lan bu. Uyan lan. No see it. Allah belanı. Oğlum Bekir çöplü. Ana. Bir dakika lan. Çüş. Ha, elli lira kazanmışız. Şimdi bize adam lazım. Dayı. Dayı bize adam lazım. Ben ne yapacaktım lan? Ha. Ana lan oğlum Namgyu çıktı lan. Para sayısı Namgyu kadar neredeyse. Para sayısı Namgyu kadar. Bizim de espriyi anladınız mı? Anlamadıysanız sormayın. Salak. Seçtim ya mal. He tamam he. Tamam he he. He bunu seçiyorum. Ana lan ikinci adam geldi ya la. Uf paracıklar. Senin adın da ikinci Bekir lan. Yok ya da Ahmet senin adın Ahmet. Tamam abi. Benim adım... Oğlum neden benim adım dedin lan? Bana oğlum dedin ha? Pardon abi. He. Rolcülüğüm de iyidir benim. Oh sonunda Pizza Ready'nin videosunu çekiyorum yani. O kadar mutluyum ki. Pizza Ready videosu çekiyorum ya. İnanılmaz çok seviyorum Pizza Ready'yi ya. Özlemişim de ha. Ama ben tabletimde bir geliştim. Yok. Harbiden ha, tabletimde niye değilsin lan? Şurada bir tane şey var. Bu da adı neydi lan? Şey var. Burada bir tane tezgah var. Burada da bir tane tezgah var. Yani normalde bizim beş adam olmamız gerekiyor. Şu anda üç adamız ama. Bu arada Part ikide çok güzel şeyler olacak. Bu arada Part ikide V I P... Bu arada arkadaşlar ben V I P de gördüm video dışı ha. Bu arada arkadaşlar sessiz olun. Yani V I P olursanız oyunda eğer sessiz olun. Hiçbir şeye karışmayın yani. Çok pizza almayın. V I P olursanız. Bir, bir şey diyeceğim lan, niye çıplak lan? Tövbe tövbe. Benim sapıklık şaka mı? Dayı bize adam gerek lan. Dayı bize adam gerek. Dayı. Zıkkımın kök. Tamam abi ya.
Dur ikinci patrona gideyim bari. Dayı bize güç lazım la. Bak am bu. Hı? Ya niye? Niye nahını çıkarıyorsun? Tövbe tövbe. Bir dakika lan. Oo. Valla. Lan Bekir şeyi alsana mal. Bekir çöplere gidiyor. Çöpler benim hakkımdır. Bir dakika lan. O da Minsu'nun şeyi vardı numarası. Beni dedim başım Squid Game ya. Oğlum sen uyuyor muydun? O Z'ler neydi? O Z'leri görürsem sana paramparçık ederim. Tamam abi ya. Oğlum tüylerim niye diken diken oldu benim ya. Lan vücudum uyuştu lan. Benim vücudum uyuşmaya başladı arkadaşlar. Oğlum on dakikalık video çekiyorum. He. Oğlum bir dakika lan. Şimdi on dakika olsa video duraklatılmaz. Oh. İyi tamam. Arkadaşlar bu arada Kadir şeyi açmış. Onun kanalda abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Adı da Kadir kırk dört ha. Malatyalı olduğumuz için biz aynı sınıfız. Aa gerçekten mi? Babaannem de geldi. Oh oh. Babaannen nerede? Abi senin babaannen neredeydi? He benim babaannem Ankara'daydı. Ameliyat olacaktı ya. Her babaanne Amerika'ya gitmiyor tabi. Bizimki benim babaannem Amerikan sahtesine gidiyor. Aha bizim en sevdiğimiz o an geldi. Artık arabaya servis de vereceğiz. Evet. Hadi gidelim. Allah'ım. Bir dakika lan, burada da ben ilgilenebilirim. Şimdi Bekir, bir dakika lan, Bekir bu, bununla ilgilensin. Vın vın. Vın vın. Al zıkkım lan. Bir dakika lan, buna ihtiyaç lazım. Bekir para getirsene geri zekalı. Neyse ben bunu Ahmet'e vereyim. Bekir iyice çöpleri topla tamam mı yavrum? Geri zekalı bu çocuk ya. Abi ne diyorsun ya? Oğlum bizim Kadir bunlara bir bağırıyor lan. Bir bağırıyor, görmeniz lazım arkadaşlar. Bizi dedikodu dedi a, a, dedikoducu dedikodu ya konuşamadım. Dedikoducu kızlar gibi olduk lan. Harbiden bir bağırıyor bunlara. Lan çalışsana lan. Tamam abi çalışıyorum diyor. Vallahi ha, çalışsana lan diyor adamlara. Yani Kadir inşallah diss atmazsın bana. Kötü anlamda söylemedim. Oğlum çöplerinizi bari çöp atın ya. Ben de bağırmayayım. Ne, ne bağırıyorsun lan sen adamlara? Tamam tamam.
Oğlum bize... Aa, lan Bekir uyan. Bekir. Çok tembel bir çocuksun sen ya. Ya bizim niye böyle bir çalışanımız var ya? Acaba biz... Acaba annesinin annesi ben ne diyorum ya? Acaba bu çocukken nasıldı? Abi salak mısın? Daha ben otuz bir yaşındayım. Ne? Nasıl? Oğlum ben daha dokuz yaşındayım. Sen bana abi demen gerekiyor. Sus lan. Çalış oğlum. Tamam abi ya. Bir dakika lan. Ben çocukken yani çok çok küçük yaşlardayken kendimi YouTuber zannederdim. Şimdi artık hayallerim gerçek oldu. Hmm. Oğlum şimdi hani Uğur, işte Uğur Böcek Hareketi diye bir film var. Onu ben bıraktım. Çocukken izlerdim. Artık izlemiyorum çünkü. Hayalleri gerçekleştiren bir şey vardı. Yok orada. Ya adam salatalık olmuştu ya. Salatalık diye yuvarlanıyordu. Ben bir salatalığım diye deliriyordu. Bekir sen şunları şey yap, ben topluyorum. Bekir! Allah'ın belası. Allah'ım. Oğlum Bekir sen niye bu kadar cahilsin lan? Oha lan. Ne oldu abi? Bir dakika lan. iki yüz otuz. Niye biz şimdi Thanos'u mu alacağız? Espriyi anladınız mı? Buraya kadar anladınız mı? Yani şimdi biz Thanos'u mu alacağız yani? İyice Squid Game'e takmışım kafayı ya. iki yüz yirmi dört diyebilirim. Ya tamam tamam ya. <laughs> Yani ne kadar Squid Game hayran olmuşum ya. Vallahi ben birinci sınıfken Squid Game izlerdim. Böyle yeşil ışık kırmızı ışık şarkısını söyleyen bir bebek vardı ya, bebek. İşte şarkısını söylerdi, ben de izlerdim. Böyle yanına, yanıma geliyorlar. Ve sinirlenirim yine yanıma. Şarkıyı dinlerdim, izlerdim yine. Yine geliyorlar yanıma. Allah'ım ne kadar sinir oluyordum. O zamanlar da birinci sınıftım ha. Ama şimdi dördüncü sınıf bir adamım. Oğlum <laughs> İlkokulu bırakmayacağım ben. Gazi İlkokulu'nu bayağı dört bayağı Gazi İlkokulu'nu bayağı çocuk kaybedecek. Ha, ölmek anlamında değil yani, biz ölmeyeceğiz, merak etmeyin. Ölürsem video çekemem ben. Tövbe tövbe, ben salak mıyım, ne diyorum ben ya. Bu arada bayağı dakikalar geçmiş, bayağı geliştik şu anda. Part ikide de Kadir kadar olmak istiyorum. Çünkü Kadir'in böyle benim arabalar servis yaptığım adamları da vardı. Zaten o benim tabletimde de var.
Oğlum Kadir benim tabletimi kıskanır la. Ama ta- Kadir'in oyunuyla benim tabletim aynı yani. Yani bu arada arkadaşlar, biliyorum Zıpır uzun zamandır Brawl Stars'a girmiyor. Ben uzun zamandır Block Crazy ve Brawl Stars videosu çekmiyordum. Özellikle Brawl Stars. Ve arkadaşlar yarın, yarın demeyeyim de belki iftardan sonra ya da bugün ya da az sonra Nus Brawl videosu çekeceğim. Amin. Bekir de şu anda pizzayı Ahmet'e veriyor. Ben de burada adam bekliyorum yani. Bir dakika. Oo, Bekir bayağı para biriktirmiş burada. Ay Ahmet. Bu Allah'ın cezaları daha biriktireme verem, vermemiş bize. Biz bu kadar zorlanalım. Tabi. Tabi biz de yiyip içiyorduk. Biz de yiyip içiyorduk. Şimdi artık onlar yiyip içiyor. Çalışan çalışanlar yiyip içiyor. Yiyiciler de yemek yapıyor. Ne diyorum ben ya? Max. Ben aldım, ben aldım. Çocuk gibi olduk lan. Artık ne zaman Thanos'u alacağız? Aa, almışız la. Ne diyorum? Aha, buraya ikinci bir tane daha sandalye aldım. Oğlum ne zaman V I P gelecek lan? Top to ear Revolt. Sakın reklam reklam verme. Bu ne? You are here. Yani ben buradayım. Enter. Enter. Bu kim lan? Uyan dayı. Dayı. Hış bu. Hış bu. Uyan hış bu.